Lokilo. Muammer'den Onur. Uzun bir top geldi Onur'dan. Nelson topu takip ediyor. Nelson çok önemli müdahale. Çok kritik müdahale Nelson. Taraftarından alkış aldı. Kerem. Kerem'den Barış Alper'e. Bekledi Barış Alper. Bir kez daha Kerem. Kerem derin oynadı. Icardi! Mauro Icardi! seksen dokuzda farkı ikiye çıkardı. Rahatlattı Galatasaray Icardi. Arjantinli Yıldız takımının ihtiyacı olduğu anda yine devrede. Çok iyi bitirdi pozisyonu. Gol ustası Icardi. Golü Icardi attı ama Nelson, Nelson, Nelson sesleri tribün.